Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli mümin kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu sizleri bu dünyada da ahirette de iyi insanlardan eylesin.
Amin.
Kur'an'daki ifadesiyle meal ebrar diye geçiyor. Ebrar, en iyilerde. Onlarla beraber haşreylesin. Kur'an'da yüz on dört suremiz var. Bir tanesinin ismi İnsan suresidir. Evet. İnsan gibi insan olmak. İnsan deyince Rabbim eşrefi mahlukat diyor. Mahlukatın en şereflisi olarak yarattığını haber veriyor. İşte o Allah'ın bahsettiği insanlardan olabilmeyi Rabbim size nasip etsin inşallah. İnsan vardır. Berrak, pırıl pırıl, sanki bir deniz, boşa gitmez siz ona ne kadar güvenirseniz. Dibi görünür. Her şey meydanda. Korkmadan dalarsanız sizi sarar bir anda. İçi dışı birdir. Çekinme ondan. Her sözü içtendir, davranışları da candan. İşte öyle olanlardan eylesin Rabbim. Evet, içi dışı bir olanlardan. Mevlana, Allah ona razı olsun, der ki, sevdiğinin nazını çekmek değil, kahrını çekmektir sevda. Evet. İşte insan dediğimiz de bu. İyi gün insanlar çoktur. Varlık zamanında dostun, arkadaşın çoktur. Ama hep senin yanında olanlardır. Evet. Buna biz vefa da diyoruz. Vefalı olmak. Geçmişi unutmamak. O bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır sözü herhalde içip parayı atıp da gidenler için söylenmemiş. Olsun, bir kahve bile olsa ona kırk yıl hatır demiş. Peki ya yemek yendiyse? Biter mi hatır? Ya kahvaltı yapıldıysa? Bitmez. Zaten söz de bitmesin diyor. Bir arada olmuşsanız bir vesileyle kader sizi bir araya getirmiş, bir beraber olmuşsunuz. Bunun muhabbeti ahirete kalsın.
Bunun için insan gönlünün yanında kendisini iyi hissettiği insanlara ihtiyacı var. Sayısı çok önemli değil ama olmalı. Eğer yok diyorsa Allah korusun. O insan fakirdir. Ne kadar çok parası olursa olsun. İnsanın kalbi aslında penceresidir. Hani diyor ya, ben bu pencereden bakıyorum. Kardeşim, senin bana söylediğin pencerem dediğin şey aslında senin kalbindir. Ve iki çeşit kalp vardır. Kim insanın kalbi kavga, kin, nefret, kimisinin kalbi aşk, sevgi, merhamet. Öyle olunca bunun da baktığı pencere bu oluyor. Yani kişi aslında sözleriyle, bakışlarıyla penceresi derken benim kalbim böyle demek istiyor. Kişinin aynasıdır işi, lafa bakılmaz diyor. Yaptığı iş, davranış, yani işte maksat davranış. Aynasıdır kişinin. Şimdi vefa dedim ya, vefa çok önemli bir şey. Bir arkadaş bir esnaf dükkanı ziyarete gider, sevdiği bir insan çünkü o. Orada otururken böyle masanın üzerinde bir kavun görür. Kavuna şöyle bakar. Mekan sahibi de der ki, İstersen al, kes ye der. Olur der, gider alır. Oradan onu alır, keser, yemeye başlar kavun. Şimdi o yiyor ya, öbürü de yani mekan sahibi onun yemesinden özenir. Ver bakalım bir parça da bana der. O da bir vermek istemez şöyle bir. Diyor ki, niye sakınıyorsun diyor. Biz sana kavun tamamını verdik diyor ya. Boşuna dememişler diyor. Baba oğluna bir üzüm bağı bağışlamış. Oğlu bir salkım üzüm dahi vermezmiş. Sana diyor tamamını verdim diyor. Bir tane verme çekiniyorsun diyor. Al o zaman diyor, önüne koyuyor. O da ağzına bir tanesi atıyor ve tükürüyor. Acımış ya bu diyor. E, acıydı diyor. E sen deminden beri benim karşımda bunu diyor. Tatlı tatlı yedin, ben de tatlı kavun diye canım çekti diyor. Yok diyor, ben kestim de diyor bu acıydı diyor. Ama sen tatlı tatlı yedin karşımda diyor. Özendim. Arkadaş, ben senin ne kadar zamandır arkadaşınım. Ben buraya çok geldim gittim. Ben senin çok güzel yemeklerini yedim, çaylarını içtim, kahvelerini içtim.
Bunu şimdi yediğimde acımış diye bıraksaydım, geçmişteki bütün bana yaptığın iyiliklere karşı ben nankörlük yapmış olurdum. Sen istediğinde vermek istemeyişimin sebebi de acı olduğunu fark etme diye. Ben onu acı acı yiyordum diyor. Ama diyor sen öyle deyince görmüş oldum diyor. Acı oldu. O zaman diyor ki tamam diyor, özür dilerim diyor. İşte vefa budur. Yani hiç geçmişte güzel günler yaşanmadı mı? Ya bir de şuna üzülüyorum böyle. Diyelim ki bir aile ayrılıyor. Ya olabilir. Evlilik Allah'ın emri ise yürümüyorsa biter evlilik ya. Bitebilir, ne olmuş? Bitmiş. Tamam. Gökteki melekler dahi ağlar bir ailenin ayrılmasına. Tamam, burada sıkıntımız bu değil. E bakıyorum ya bunlar üç sene, beş sene, on sene beraber geçirmiş oldukları gün var, çocuklar olmuş. Aman Allah'ım, birbirlerinin arkasında o kadar çok kötü sözler söylüyorlar ki. Ya kardeşim yapma Allah aşkına ya. Hani senin vefan? Hiç mi güzel günlerin geçmedi? İki ortak ayrılmış. Aman Allah'ım, birbirlerine söylemeyen küfürler bırakmıyorlar. İki arkadaş ayrılmış. İki dost, dostu bitmiş. Ya nedir biliyor musun? Bitti. Bitti. Yani kötüyü konuşmamak lazım. Bakın ben size bırak onu bunu. Peygamber Efendimiz'in bir sözünü hatırlatayım. Allah Resulü der ki, ölmüş olan bir insanın, bu insan senin akraban olur, yakının olur, arkadaşın olur. Onun kötülüklerini anlatmayın. İyiliklerini anlatın. Yani ölmüş olan bir insanın bile ya susacaksın ya da kötünü anlatmayacaksın. Peki ya hani senin eşin? Hani senin arkadaşın? Ya hani senin güzel günlerin hiç geçmedi mi? Geçmiştir. İşte onların hatırına vefayı göstermek lazım. İşte iyi insanların bir özelliği de vefalı olmaktır. Ne dedik sözün başında? Onlar diyor, dibi görünür onların. Bakın dibi görünür. Her şey meydanda. Korkmadan atlasan seni sarar bir anda. Bak. Böyle insanlar lazım. Yok mudur? Sakın yoktur demeyin ha. Muhakkak vardır. Öyleyse Allah var olduğuna inandığımız o güzel insanları tanımayı bize nasip etsin. Onlara yakın olmayı nasip etsin. Onlarla arkadaş olmayı ve arkadaş kalmayı nasip etsin. Niçin? Çünkü onlar bakarsınız belki ahirette sizin şefaatçiniz olur. Belki Allahu Teala der ki ona, ey kulum seni rahmetimle cennete gönderiyorum. Hadi bakalım arkadaşlarına şöyle on kişiyi, yirmi kişiyi de sen al.
Bu sözüm gerçekten kişinin durumuna göre kimi insana yüz kişi, belki kimi insana bin kişi Allahu Teala hak verecek kişiye. Evet. Sözü şöyle bitireyim. Bir öğrencim vardı. İsmi Enes. Ona böyle bir bu şefaatle ilgili bir konuyu anlatmıştım. Dedim ki bak dedim Enes, sana bu akşam hemen bir görev vereyim, bir ödev vereyim. Şimdi dedim şöyle bir senaryo hazırlıyoruz. Şimdi Allahu Teala seni seviyor ve sana ahirette dedi ki ey Enes kulu, seni cennete göndereceğim. Seninle beraber de yetmiş kişi göndereceğim. yetmiş kişi. Bakalım sana göre bana yarın gelirken yetmiş tane isim yaz gel dedi. Şimdi öbür gün bizim Enes listeyi getirdi. Başlıyorum işte bakmaya. Bir, iki, sayıyorum, sayıyorum, böyle sayıyorum. Bakalım araya beni koymuş mu diye bakıyorum şöyle de. kırk beş, elli, altmış, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz hala yokum. yetmişte Halil Hocam yazmış. İyi yine sağ olsun. yetmişinci sıraya koymuş. Buyur. Gerçi belki de ayıp olmasın diye koydum. Olsun yine sağ olsun koymuş yani. Ya, koymuş.
Yetmişe koymuş yani.
Yani bunun için diyorum. Hani insanların iyi insanlara ihtiyacı var. Olsun. Birinden olmazsa belki onun kontenjanı yetmez. Diğerinin. Onun yetmezse diğerinin. Olsun yani. Onun için Allahu Teala yine şu sevdiğim sözü tekrar söylüyorum. Yani böyle güzel insanlar, yani bin tanesi az demiştik. Ama sayıları daha çok olsun inşallah. Cenab-ı Allahu Teala Hazretleri bizleri de birileri için iyi insan diyecek şahitliğine nail etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.
Allah olsun.